Merhaba çılgın sürücüler, fırlatma bölgesine hoş geldiniz. Burada araba çarpışma bölgesinde görüp görebileceğinizden daha fazla çarpışma göreceksiniz.
Vay canına, her şeye çarpacağız.
Bayrağı kapıp geri getiren ilk takım, takım adına çarpışma rozetini de kazanmış olacak.
Ha? Hangi bayrağı?
İşte şunu.
Vay be!
Hepsi bu mu? Fırlatma bölgesi dikkatli olsa iyi olur. Çünkü biz geliyoruz.
Ve bayrağı kendi takımına getiren araç da iki çarpışma rozeti kazanacak. Ama önce şu anki rozet sayılarına bir bakalım. Sayılar birbirine oldukça yakın. Ama bu yarışı şu an herkes kazanabilir.
İşte budur. Eğer Hot Wheels Monster Truck Şampiyonluk Kupası'nı elde etmek istiyorsam, onu elde etmek için o bayrağı ben kapmalıyım ve en iyileri sadece ben olmalıyım.
Enerjinizi toplayın. İki takımımız olacak. Kırmızı takım Race Ace, Demo Derby, Bone Shaker ve Tiger Shark. Karşılarında mavi takım yani Mega Rex, Bigfoot, Five Alarm ve Gangster var.
Bu yarış kesin bizde mavi takım.
Hadi bakalım.
Bol şans araçlar. Yerlerinizi alın. Hazır. Başla. <laughs>
Seni taş devrine geri göndereceğim Mega Rex.
Çekilsene önümden.
<laughs> Hadi bakalım. Hızlı yaşa sertçe. Aa, aa. Demek taş devri burasıymış. <laughs> Fena değil aslında.
İşte budur. Evet. Ha? İşte budur. Yazın başından beri bayrak kapmacaya hazırlanıyorum. Bu oyunda hızlı olmak şart. Ama bir de her türlü zorluğun da üstesinden gelebilmek şart. İşte budur. Uh-oh.
Hey şampiyon, bir Biraz itsem senin için iyi sanırım. Hayır.
Sağ ol Bone Shaker.
Sen git bayrağı kap.
Ben rozet kazanırken sen de orada sallan dur öyle.
Hey, benim garaj buradan görünüyormuş işte.
Ha! Birkaç duman tuzağıyla beni o bayraktan uzak tutabileceklerini sanıyorlarsa daha çok beklerler bence. Bu yarışı kazanma vakti geldi.
Hey Tiger Shark. Tak tak.
Kim o?
Duman tuzağı. Ben buna duman şakası diyorum. Bana sorarsan bu cidden çok komikti.
Bence de komikti. Megarex'e slogan rozetini veriyorum.
İşte budur.
İşte budur be.
Oh.
Hey, sen de nereden çıktın?
<laughs> Şimdiye dek her şeye hazır olduğumu öğrenmeliydin.
Oo! Her şeye hazırsın demek ha?
<laughs> Hey. <laughs> Evet. Tamam bayrak orada. Ben de yapayalnızım. İçimden kesin ben de diye düşündüm. <laughs> Nasıl bir terslik çıkabilirdi ki? Yani sonra da Gangster'la aynı takımda olduğumu hatırladım.
O rozet benim.
Uh-oh.
<laughs> Çamurlandınız.
Hey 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 hey. Gangster, ikimiz aynı takımdayız.
Aa, affedersin.
Şu bayrağı kap hadi.
Aa, tabii.
Uh-oh.
İşte budur. Woohoo! Köprü için teşekkür ederim.
Hey.
Evet. Aha. Woohoo! Ha! Oo!
Uh-oh.
İşte budur.
Uh-oh.
Tiger Shark başardı. Kırmızı takım üyeleri çarpışma rozeti kazandı. Tiger Shark'sa iki tane.
İşte budur.
Harika. Aferin sana Tiger Shark.
Hey, Race Ace nerede?
Hey, bak sen şu işe. Kazandık.
Oh, hadi ama. Ha, tamam, tebrik ederim.
Pekala Monster Trucks, Camp Crush'ı atlatabildiniz. Sayılır. Şu rozetlere bir bakalım hadi. İşte karşınızda Hot Wheels Monster Trucks Şampiyonluk Kupası için yarışan araçlarımız. Race Ace, Demo Derby, Bone Shaker ve Tiger Shark.
Evet.
Böylece şampiyonluk kupasına bir adım daha yaklaşmış oldunuz.